Evet arkadaşlar, şimdi C Z işte başlıyoruz. C Z chat. Geldik C Z'ye. Order the Sokrari'ye tıkladık. Buradan bu chat'in başlangıcını alıyoruz. Bizi Maradona gönderiyor. Arkadaşlar burada görevlerin üstüne tıklayınca gösteriyor zaten nereye gitmeniz gerektiğini. Birincisini Menişah'a verdik şuna. Diğer için de şöyle yapıyorsun. Tıklıyorsun. Buna tıklıyorsun. Bu da bize diyor ki Folk'a git diyor. Folk'ta tepede bir tane cadı mı ne var ya şurada. Buraya geldik. Osmond. Tıkladık buna. Tamamdır. Bundan materyalleri aldık. Şimdi tekrar C Z'ye geçiyoruz. Bunları veriyoruz. N P C'mize geldik. Tıkladık. Bize diyor ki Maradona'daki takıcıya git diyor. Maradon'a geçiyoruz. Bunun için şu Maradona'nın sağ tarafından geldik. Jeweler Jewel. Buna tıkladık. Bundan da materyalimizi aldık. Tekrar C Z'ye geçiyoruz. Buraya geldik. Tıkladık. Ve diyor ki Niberius ve Hagentikes. Bunun için de direkt H M C'ye geçiyoruz. Arkadaşlar ne olur ne olmaz diye buff almayı unutmayın. Çünkü e, bu yaratıklar agresif yaratıklar. Sıkıntı çıkarabilirler size. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle tıklıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Şu sol tarafı gösteriyor değil mi? Bunun için de büyük haritayı açın. Küçüğe değil, M'ye basıyorsunuz. Şuradan Elmora'da tıklayın. Burası ne? Kaluga diyor. Tam şuradaydı mob. Bakın üstünde zaten M gösteriyor. Kaluga'ya geçiyoruz. Hagantiler. Ben yerini biliyorum. Çaprazlar. Gidiyoruz buraya. Bu arada toz toplamaya çalışıyorum. Bir tane kaldı. Ondan sonra skill'leri açacağım. yetmiş iki açacağım daha doğrusu. elli tane Hagenti istiyor. Bir tane Niberius istiyor. Yani dediğim gibi bunlar agresif yaratıklar. Bunlara karşı biraz dikkatli olun. Hepsi birden dönüp vurabiliyor. Haberiniz olsun. Yani yanımda bir kişi daha olsa aslında seri seri şey yapardım ama kimse olmadığı için bu şekilde rahatça kesebilirsiniz. Bosslar biraz sıkıntı. Zor ölüyorlar. Bu arada kutulara da bakın. Kutulardan çünkü boost atabiliyor, M S atabiliyor. Yani ezik boostlardan da atabiliyor. Haberiniz olsun. Biz bu şekilde başladık arkadaşlar. Arkadaşlar ilk şeytanın ilk kulesini bitirdim daha doğrusu. Agent'in Niberius'u bitirdim. Ya buradaki şeyler çok mantıklı itemler bu arada, haberiniz olsun.
Tabii ki de ben hmm, en mantıksız olan hangisi onu alacağım. Yani Priest'i alalım. Zaten yan çarım Priest. Int Priest var bir tane de yani. Ona takarız. Şimdi tıklıyoruz. Bizi içeriye alıyor. Bizden şunlar istiyor arkadaşlar. Ve bize bunun karşılığında diyor ki al kardeşim şu takıyı kullan doyasıya diyor. Çok mantıklı. Şunlar çok vuruyorlar. Kolay kesiliyorlar. Bizim kesmemiz gerekenler kapıların girişinde bulunan ve sondaki boss. Bunların içinden sertifika çıkıyor. Bu sertifikaları topluyoruz sadece. Tavsiyemdir. İlk katta, ilk girdiğinizde şu yaratıkları kesin kesinlikle. Çünkü çok sıkıntı çıkarıyor ileriki katlarda. Yani şuna geldiğiniz zaman gücünüz yetmiyorsa eğer, sağlam vuramıyorsanız o size vuruyor. Hepsi birden toplanıp size saldırıyorlar. Haberiniz olsun. Bu şekilde. Keseceğimiz boss da bu. Her katın girişinde bir tane var. Yani her kapının girişinde bir tane bu şekilde boss'umuz var. Kestik. Düştü. Tıklayıp alıyoruz sertifikayı. Evet. Devam ediyoruz. Ee, bu görevi B P, daha doğrusu D B Priest olsun. Mage, özellikle Mage'nin yapması imkansıza yakın bir görev. S V S C basmak zorundasınız. Yani ve ölmeden geçmek zorundasınız. Sağlam bir çarınız olması lazım. M P sette bu görevi yapamazsınız arkadaşlar. Önceden bilgilendireyim sizi. Yani yaparsınız da ben mesela bunu yapmam bir buçuk dakika sürüyorsa Mage'nin bunu yapması tahminen beş dakika falan sürer. Çünkü buradan geçerken, ilk katı geçerken yani kesinlikle yatarlar. yüzde yüz yatarlar. İçeride ölünce eksik gitmiyor, haberiniz olsun. İlk katın bosslarını göstereceğim sadece. Özellikle burası arkadaşlar. Burası çok sıkıntı bir bölge. Bunları kesmeden gitme ihtimaliniz yani kötü bir çarla imkansız gibi bir şey. Çünkü çok pis vuruyorlar. Bayağı sağlam damage atıyorlar. Ben keseceğim. İşimi garanti alacağım. Bir daha tohumuna dönmeye pek niyetim yok benim. Evet. Bunu da kestik. Şimdi en sona geldik. Burada Stolas var. Zaten farklı görünümlü olan yaratık arkadaşlar. Geliyoruz. Buradakiler de agresif bu arada. Şimdi saldırırlar üstümüze. Defansımızı bastık. Ya dediğim gibi bunu mage ile yapmak falan imkansıza yakın bir şey. Çok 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 zor. Haberiniz olsun. Şimdi aldık bunların hepsini. C Z'ye geçeceğiz. on üç saniye verdi. Bekleyelim. Arkadaşlar görevi teslim etmeye geldik. Ben yine bu Priest'im için alayım. Int Priest için. Şimdi bize Sitra adlı yaratığı kesmemizi söylüyor ve karşılığında yirmi beş milyon X veriyor. Bunun için de M C'ye geçiyoruz arkadaşlar. Bir detaylı anlatacağım. Diğerlerini mobları keserken göstereceğim. Haberiniz olsun.
Nelerle uğraştırıyorlar ya. Ne iyi mi bu? Böyle iyi mi olur? C yedi T L'ymiş. İlkinde de L denedim sanki ama neyse. Burada da aynı şekilde yaratığa tıklıyoruz. Yerini gösteriyor. Dediğim gibi ezbere bildiğim için pek uğraşmayacağım onlarla. Dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. Şu kulenin yanında bir tane mavi kule var. Ona gideceğiz. Üstümüzde bir tane kağıt var. Şundan. Toplam on iki tane şeytan var. Yani on iki tane kesmemiz gereken kule var. Geldik buraya. Ha, bu arkadaşımız da yapıyor. Herhalde. Beraber yaparız. Tıkladı, çıkarttı. Ben yine göstereyim size. Şuradan yes'e tıklıyorsun. Atıyor yaratık. Bilginize. Şunu da keselim. Yalandan da olsa. Ops. Bakın ne kadar sağlam vurdu. Çünkü öyle bodozlama da aldım. Şimdi gidip teslim edeceğiz görevi. Evet, C Z'ye geldim. O arkadaş yapacak herhalde. Riyandek dedim ona. Evet, yapacak. Onunla beraber seri seri yaparım. Verdim. Yine elliye bir istiyor. Yani görevin mantığı şu. elliye bir veriyor. Sonra içeri sokuyor. Ondan sonra tekli boss kesmeni istiyor. Karşılığında sana X veriyor. Tertemiz. Devam edelim arkadaşlar. Sıradaki yaratık Orias. O da Dodo Kamp'ta şu arkadan çıkıyorsunuz. Dümdüz ilerliyorsunuz. Tam şurada. Orayı da yapalım hemen seriden. Geldik. Oha, bu ne, herkes boss çıkarmış. Geldik arkadaşlar buraya. Bunları keseceğiz şimdi. Hadi başlayalım. Arkadaşlar görevi bitirdik. Arkadaşımla beraber seri seri kesiyoruz. Şöyle R P'yi kontrol edeyim. Yeterli. yetmiş dokuz var. Yine aldık Priest'imizi. Yine içeri giriyoruz. Devam. Evet, içeriği de bitirdik arkadaşlar. Geldik şöyle. Yine intimizi alıyoruz. Yani oyun sana diyor ki ben sana sadece görev yaptırarak full set veriyorum. Ne yaparsan yap diyor. Devam. Sıradaki boss Gusion. Bu da Tion Mit'in, yani Tion'ların şurada. Tion çiftliğinin şurada arkadaşlar. Aska'ya geçtik. Aska'dan koşacağız. Tam olarak şurada. Gidip onu çıkarıp keseceğiz. Tam olarak buradaki taş. Koştuk. Dümdüz. Tion çiftliğinin yan tarafı. Geldik C Z'ye. Boss'u kestik. otuz iki buçuk milyon. Tertemiz. Şimdi burası çok sıkıntı. Göstereceğim sebebiyle beraber. Geldik arkadaşlar.
Apostların yan tarafında. Şöyle hemen girmeden T S'ye basmak lazım. Bunlar çünkü e, büyücüler. Uzaktan uzaktan vuruyorlar. Sağlam vuruyorlar bir de. Hani çöp değiller. Onun için geldik slota. T S'ye bastık. Kesmesi kolay. O kadar zor değil. Ama dediğim gibi hani uzaktan vuruyorlar. Çok can yakabilirler. Haberiniz olsun. Bunlar öldüğünüz zaman X gidiyor. İçeridekiler ölünce bir şey olmuyor. Bunlar da X gidiyor. Haberiniz olsun. Bu şekilde başladık. iki dakika sonra görüşürüz. Evet. Zorlu uğraşlar sonucunda bitirdik. Kapılığımızı aldık. Yine içeri giriyoruz. X P'miz de seksen yedi oldu. Süper. Aa, buffer koymuşlar içeriye. Yeni gördüm. Bunlar yoktu normalde arkadaşlar. Şükür Entity Game akıl etmiş bunu. Allah razı olsun. Devam. Evet, içeriği bitirdik. Teslim ediyoruz görevimizi. Arkadaşlar burada şöyle bir şey yapacağım. Benim Priest'imin şu an küpesi yok. Priest için bir tane küpe alacağım. Normal Battle Priest'imin. Onun için aldık. Dursun. Şimdi gidelim. Bu yere keselim. Bu yer. Bu moba gidebilmek için de arkadaşlar ya Dodo'da ya Estant'tan ya da Linate'den, Labia'dan daha doğrusu gidebilirsiniz. Şu aradaki köprünün orada kalıyor tam olarak. Gidelim, göstereceğim. Mob'u çıkarttım arkadaşlar. Şerif slotunun yan tarafında hemen. Şu köprülerin birleştiği yer. Başladık kesmeye. Bu kadar. Evet arkadaşlar geldik. Görevi teslim ettik. yüzde doksan dört olduk. Gasp Ose. Şimdi oraya gidelim. Arkadaşlar bu moblar da şurada. Deri slotu, Apo slotunun arasında kalıyor. Daha doğrusu iki tane deri slotunun arasında. Bunlar çok rahat kesiliyor. Ha, birisi daha varmış. Burada bunu da alalım partimize. Gelsin o da bizimle beraber. Başlayalım. Arkadaşlar üç kişi olduk. Kumarbaz da aramıza katıldı. <laughs> Devam edelim. Böyle böyle bitireceğiz herhalde görevi. Devam ki. Evet arkadaşlar bunu da veriyoruz. Şimdi int alabiliriz. Aslında almasam da olurdu. Diğer şey de yok çünkü unuttum ben onu. Diğer küpe de yok. <laughs> Neyse orada sekiz S T R var. Şunları bankaya bırakalım hemen. Siz de görün. Burada biriktiriyorum şu anda kastıklarımızı arkadaşlar. Evet devam. Arkadaşlar bu taş da şurada. Doda kamptan gelmiştik ya. Oradayım. İlk kestiğimiz Orias'ların olduğu yerde. Zaten çıkaran çıkaran üç tane çıkartmışlar. Bu da bitti. Teslim edelim. kırk iki buçuk milyon X veriyor ve yetmiş beş level alıyoruz. Süper oldu. Devam. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ee, bu slot Labia'da yukarıda Raven Harpy'lerin arkasında. Sol köşede kalıyor. Limanın yan tarafı.
Başladık. Bunlar çok rahat düşüyor bunlar. Kolay moblar. Bundan sonra herhalde bir tane kalmıştı. Person görevi. Ondan sonra Eslant atması lazım bize. Öyle hatırlıyorum ben. Gördüğünüz gibi boss'u biraz sıkıntı bunun. Gerisi kolay arkadaşlar. Tık tık düşüyor. Biraz da lag var. Devam ki. Kesme görevi bitti arkadaşlar. Arkadaşımdan da bir tane toz aldım. Şuradan yine göğüslüğü alalım. Süper. Şimdi içeriye gireceğiz. Girdik. Devam ki. Şimdi teslim ediyoruz arkadaşlar. Buradan da pendantımızı alalım. Barbatos. Bu boss da Lunar Valley'de aşağı inince Uruklar. Bunun olduğu slotta arkadaşlar. Barbatos. Bu şekilde seri seri kesiyoruz. Bitti. Az önce hata verdi arkadaşlar video çekme programı. kırk yedi buçuk milyon eksi aldık. Şimdi Foras Orabas'a gidiyoruz. Evet. Bu slotta aynı şekilde Linate'den yukarı doğru çıkıyoruz. Labia'dan yukarı doğru çıkıyoruz. Sağa dönüyoruz. Harpy slotuna giderken tam olarak burası arkadaşlar. Arkadaşlar geldim N P C'ye. Aşırı yoruldum. Çok yorucu. sekiz nokta yedi milyon verdi. Yine içeri giriyoruz. R P R P'im. Gerçekten çok yorucu bu arada görev. bir saat on beş dakika oldu. Bu kadar ilerledim ama biz de insanız yani, bir dayanma kapasitemiz var. Neyse. Görevi teslim ediyoruz arkadaşlar. sekiz yedi yüz elli Amon. Şimdi gidip Amon'u keseceğiz. Mısır tanrısını. Arkadaşlar bu sıradaki şeytan da şurada. Ee, Uruk Tron slotundan Uruk Great, Uruk Tron yukarı doğru çıkıyorsunuz. Manticore'un diğer kapısı da diyebiliriz. Tam olarak orada yer alıyor. Böyle çıkaralım. Arkadaşım devam etmeyecek büyük ihtimalle. Çok yoruldum ben de de. Haklı olarak. This is this one'mış pardon. Neyse biz keselim. Devam ederse devam ederiz. Etmezse ben biraz mola veririm. Bayağı yoruldum çünkü. Kestik bunu da. Geçelim, verelim görevimizi. Geldik. Tıkladık. yedi buçuk milyon eksik. Tertemiz. Bunlar artık Eslant'a yolluyor bizi. Artık Eslant'tayız. E M C görevleri bitti. Baştan sona. Eslant'a geç artık dedi. Geçiyoruz biz de. Hallettik görevi de arkadaşlar. Şöyle sekiz yedi yüz elli. X P aldık. iki yüz elli buradan dokuz yüz yani. dokuz milyon geldi direkt. İçeri girdik şimdi. Devam.
Teslim ediyoruz. Velafer. Gidip keselim. Sıradaki boss'umuz burada. Buzun tepesinde. Görevin yarısı bitiyor ve toplam bir saat kırk beş dakika sürdü görevin yarısını bitirmek. Evet. Şimdi kesiyoruz boss'umuzu. Az önce oyun kapandı. Arkadaşım da düştü herhalde, bilmiyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Ya da ben oyundan çıktım sandı, oyundan çıktı, o da olabilir. Bu şekilde. Ben biraz A F K arkadaşlar. Dinlenmem lazım, yoruldum. on beş dakika sonra devam edeceğim göreve. Arkadaşlar kahve yaptım. Geldim. Yoksa bu görev çekilecek bir görev değil. Geçelim şimdi Astaroth keselim. Ya Char güçlü olsa aslında Genian var ama Char o kadar güçlü değil. İstesem bile Genia'yla bir şey yapamayacağım için uğraşmıyorum. Gidelim şimdi. Arkadaşlar bu slotta troll şamanların yani Kurandero'ların arkasında kalıyor. O süper adamlar burada. Arkadaşlarla beraber yaptık. Ellerine sağlık. Burada zaten ben şunu friend'e ekleyeyim. Bu şekilde verdik. Yine içeri alacak bize. R P yapıp devam. Geldik. Görevi teslim ettik. Şimdi gidip boss'u keselim. Evet arkadaşlar. Marbas boss'umuz da Evil Wizard arkasındaki e, Titan'la eski Dark Mara slotunun olduğu yer. Çıkarttık. Boss'lar çok kolay kesiliyor bu arada. Çok rahat. Herkesin yapabileceği derecede. Sadece içerideki e, moblar sıkıntılı biraz. Bu şekilde arkadaşlar. elli yedi buçuk milyon exp verdi. Tertemiz. Şimdi çöle gideceğiz. Slotumuz burası arkadaşlar. Raumlar ve Zepar. Çöl arkada. Giant Golem slotunun hemen arka tarafı. Zaten burada mage'ler kasıyor. Başlayalım. Geldik. Teslim ettik. Bu sefer on milyon exp verdi. Tertemiz. Devam ki. Sıradaki boss'umuz T C'lerin orada arkadaşlar. Gamigin. Şöyle bir topumuzu atalım. Ay, Wolf'ümüzü. İnşallah bu okumuz sekmez, T C'lerle uğraşmayız. Şöyle dibinden dibinden vuralım.
Tamamdır. Tornatalım, verelim. Geldik. Teslim ediyoruz. altmış iki buçuk. Tertemiz. Balam verdi. Geçelim, balamı keselim. Arkadaşlar Balam da buzun sol tarafında. Balam ve Ronove. Hadi başlayalım. Evet. Ölüm görevi de bitti. Zorladı biraz. İçeri girelim. Videoyu <laughs> başlatmayı unutmuşum, özür dilerim. Görevi teslim ettim. on milyon X geldi. Şimdi Vasago boss'unu verdi bize. altmış yedi buçuk milyon X verecek. Çölde, ortada Grandellerin olduğu yer olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam evet orası. Skeleton çıkacak. Gidelim onu da keselim hemen. Evet arkadaşlar. Taş burada. Çıkarıyoruz ve başlıyoruz kesmeye. Evet arkadaşlar, geldik ve görevimizi verdik. Artık bundan sonrası C Z'de. Arka slotta, tam olarak şu köşede. Arkadaşlar slotu şöyle göstereyim. Şurası A O C'ye giden köprü. Şurada Dark Knight'lar var. Slot da burası. Alplas. Bu arada dikkat etmeniz gereken bir konu var. Leraje. Uzaktan vuruyor, zehir atıyor, parazit atıyor yani. Bir de sağlam vuruyor. Yani ezik vurmuyor. Haberiniz olsun. Onun için o vurduğu zaman ya kaçın ya önce onu kesin sonra bunlara dönün. Bir şey yapın yani. Ya da böyle uzaktan uzaktan ona fazla yaklaşmadan bu mobları aradan çıkartmaya çalışın. Bunu da yaptık arkadaşlar. Yine içeri gireceğiz. Partiden çıkın böyle bir yerde partideyseniz, yoksa herkesi içeri alırsınız, haberiniz olsun. Ona dikkat edin. Durduk yere küfür yemeyin. Geldik. Görevimizi teslim ettik. Şimdi bize diyor ki Agares kes. Bu nerede arkadaşlar? Arkadaki trollerin orada. Bu trollere gideceğiz. Orada gösteririm size. Geldik arkadaşlar. Trollerin arkasında. Bakın şurada troll slotu var. Hemen onun arkasında ikinci boss'umuz. Sondan ikinci. Ya koşma işte, dur. Dur. Uğraşamam seninle. Agares. Sonumuzu atalım. Şimdi bu görevi de teslim ediyoruz. yetmiş iki buçuk milyon X geliyor.
Artık son mob. Son yani. İkisi kaldı. Onlar da şu arka tarafta Evil Wizard'ların olduğu yerde. Titan Darkstone slotun orası. Evet arkadaşlar, geldik. Bu slotlar dörtlü slot. Haberiniz olsun. Biraz daha yani can sıkıcı. Ve hmm, tekli olan olarak kesilen mob burada değil. İleride sağda. Yani bu şu anda ilk sağ tarafta ama tekli kesilen mobumuz burada değil maalesef. Bunu kestikten sonra bu slotu görev bitince gidip onu halledeceğim. Ondan sonra da chat görevi zaten son bulmuş olacak. Arkadaşlar harpiler bitti. Yani Kuraseller. İleri gidiyoruz. Dümdüz koşuyoruz. Burada olması lazım. Evet. Gördüğünüz gibi. Bunu da keseceğiz. Sonra bu da bitecek. Teslim ediyoruz. on milyon exp. İçeri giriyoruz. Son defa. Bundan sonra son defa boss'u keseceğiz ve C Z chat'e vedalaşacağız. Evet. Bunu da teslim ettik. Ve son boss Bal. Bal nerede arkadaşlar? Evil Wizard. İlerisinde Mastodon var. Mastodonların hemen yan tarafında bulunuyor. Para eder herhalde ya, kalsın o. Yaratık keserken düşmüştü. Şimdi gidelim. Son boss'umuzu da keselim. Evet arkadaşlar, Evil Wizard'ı geçtik. Şurada Mastodonlar var. Kesmez inşallah. Sol tarafta da son boss'umuzun taşı var. Geldik, bunu da çıkarttık. Bağlı. Diyelim ki burada sizi kestiler. Sonra adam geldi ya da bala K S attı. Bir daha bunu buradan çıkaramazsınız. Görev aldınız. Görevciye gidiyorsunuz arkadaşlar. Görevi iptal edip tıklıyorsunuz. Görevi tekrar alıyorsunuz. O zaman size kağıdı veriyor tekrardan. Şu şekilde tohumumuzu atıyoruz. Saat ikiyi beş geçe başladı. Chat görevi burada son buluyor. Bunun devamı yok. Yeni serverlarda, eski serverlarda var. Onun için görevi artık kapatabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Yeni serverlarda görevin devamı yok. Eski serverlarda var. Çünkü Krowaz haritasına ışınlıyor sizi. Görev bu kadardı arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yani saat şu anda altı buçuk, yani toplam beş saat falan harcadım. dört saat. Emeğe saygı. <laughs>